Evet, Pardus %4 Mert.
Evet, bu Pardus, bu Allah Pardus dedirtti bize yani bu arada.
Evet.
Ondan sonra maşallah. Evet görüyorsunuz ama yaklaşık bakın bizim Foneria'nınki de 3.96.
Evet, onu yazanlar olmuş. Çok iyi getirdi bu ayda.
Evet, yani baktığınızda %4.
%4. Neo portföyünde de.
Bugünkü koşullarda, bugünkü faiz koşullarında, bugünkü ekonomik koşullarda likit olması da güzel. Yani özellikle ben başka yatırımları da sevdiğim için yani bunları bir aylık bağlamıyorsunuz arkadaşlar. Maaşınız geldi, yatırırsınız. O sırada borsa düşer, onu alırsınız. Altın düşer, onu alırsınız. Bir yere de bağlı değilsiniz.
Ya vade bağlamamak çok büyük bir avantaj ya.
Anlık çok güzel bir şey. Evet yani evet.
Evet, gerçekten.
Ama şey yapmıyorsun değil mi sen bir kadın olarak yani vadeye bağlamadım Mert. Bir çanta gördüm çok düşüktü. İndirim oldu alayım demiyorsun değil mi?
Ben kendimi ödüllendiriyorum Mert.
Ha, tamam az ödüllendir ama lütfen az ödüllendir.
<laughs> Senin de tek ayrıştığımız nokta ben kendimi.
Evet. Ya arada ben de ödülleniyorum canım. Ben de şimdi güzel bir yemek yedim geldim ya da ne bileyim. Ama yani ama hani gerçekten bizde bu ülkede çok fazla var bu.
<laughs>
Buna da dikkat etmek lazım. Hani orada böyle
Ama haddimi bilerek ödüllendiriyorum. Borçlanarak değil.
tamam.
Evet.
Borçlanmadan, kredi kartıyla olmadan bir de yine diyorum yani bir tane olsun bari de iki tane olmasın. Geçen bir arkadaşım mesela 5000 dolara bir tane çanta ve gerçekten parası yok. Yani neredeyse tek parası o, bu çantayı alayım mı diyor. Niye alıyorsun dedim ya. Ama çok güzel ya, normal çantadan ne farkı var bu dedim. O kadınların çanta olayını anlamadığım için çok da şey yapamayacağım, bu konuya girmeyeceğim.
Bir de ayakkabı.
Evet.
Biliyorsun kadınlarda. Lütfen sadece çanta değil bir de ayakkabı.
İşte ama onun da sonu yok lütfen hani bir de onları aldıktan sonra mutluluk da bitiyor biliyor musun? Yani en güzel şeyi de alsan, biz de onu Oytun'la hep anlatıyoruz. Yani beyin öyle bir şekilde ki onu aldıktan sonra mutluluk bitiyor. Bir daha bir şey ifade etmiyor. Ama onun yerine gelsen çantanın yerine alacağın bir hisse senedi, bir şey sana ömür boyu bakabilir. İnanılmaz rakamlar yapabilir arkadaşlar. Lütfen unutmayın yani.
O zaman harika bir kapanış. Şimdi evet, bak buraya kadar çok güzel geldik. Ben biraz harcıyorum. Mert daha az harcıyor.
Evet. Ya tamam, sen kadın olduğu için belki biraz daha mahalle baskısı var.
<laughs> Evet, biraz harcıyorum bak, yalan yok.
Televizyonlara falan çıkıyorsunuz.
Evet evet.
Ama yani sen de şöyle düşün her zaman.
Mecburen biraz harcıyorum.
Yani şu endeksten, evet yani şu endekste mesela hani küçük küçük ya düşünsene şu an alacağın çanta yerine bu fonlardan alırsan endeks yarın 20 olduğunda bu ayakkabıdan çantadan çok daha fazla alabiliyorsun yani.
İşlettiğim parayı harcıyorum ama. Aa, bak bu da güzel. Evet.
Bir daha bu fırsatı bulamayacaksın yani.
<laughs>
Ama indirimleri seneye Kasım'da yine aynı ayakkabıya indirim yapılacak ama endeks seneye 8700'e bulamayacaksın yani.
İki çanta alırsın diyoruz.
Tamam aynen.
Üç çanta alırız.
Alırsın.
Rahat.
Doğru fonla alırsın, gördük yani bunları.